Sahih hadistir, İbn-i Mace'de geçiyor, Kütüb-i Sitte'de. İlimden bir mesele öğrenmen senin için bin rekat nafile namazdan daha hayırlıdır. Hadi gelin bunu ispat edelim. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide geliyor. Bakıyor mescidin kapısında iblis. Tabi tanıyor Peygamber Aleyhisselam. O peygamberlere görünüyor. İblisi görüyor caminin girişinde. Ama camiden içeriye girmiyor. İblise diyor ki, İblis ne yapıyorsun burada? Burada diyor bir abid adam var. Çok ibadet eden. Abid birini görüyor. Bakıyor adam namaz kılıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, ene medinetul ilmi ve ali babuha. Ben ilmin şehriyim. Ali o şehre açılan kapıdır diyor. İlim şehrinin kapısıdır. Hazreti Ali radıyallahu anh da orada uzanmış yatıyor. İblise diyor ki sen burada ne yapıyorsun? Diyor ki camiye gireceğim ama korkuyorum diyor. Neden korkuyorsun? Orada yatan Ali'den korkuyorum diyor. Peki ne yapma niyetiyle gireceksin camiye? Bu abidin ibadetini bozacağım. Yani sağa sola baktıracağım, namazın sevabını kaçırtacağım ya da namazını bozmaya gayret edeceğim. O niyetle diyor ben e, girmek istiyorum ama Ali'den korkuyorum. Hazreti Resulullah Aleyhisselam da diyor ki ya olacak iş mi? Sen ibadet eden adamdan korkmuyorsun da yatan adamdan mı korkuyorsun? İblis diyor ki bu ibadet eden adam cahildir. Evet ibadet ediyor ama nasıl ibadet ettiğini bilmiyor. Yani öğrenmemiş dinini. O yüzden ben korkuyorum ki şimdi ben bunun namazını bozmaya gitsem, Ali uyansa, sonra bu adama dinini öğretse ben zarar ederim. Ben ondan korkuyorum diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Nevmul alimu hayrun min ibadetil abidi. Alimin uykusu abidin ibadetinden eftaldir, üstündür diyor. İnsan bir şey bilmediği zaman her an tehlikeyle karşı karşıyadır. Kendi fikrimizin oluşması için, dinimizi doğru öğrenebilmek için abiler yapacağımız şey okumak. Günde beş dakika. Bu bizde bir slogan olsun. beş dakika okuyalım gün içerisinde, akşam ne zaman olursa olsun. Ama okumadan yatmayalım. Ya ilmihalden en azından bir madde okuyalım, bir fasıl okuyalım, hadisten bir konu okuyalım. Ya alalım evimize hadis, tefsir, akaid kitaplarını, birer cilt birer cilt zaten. Okuyalım. Allahu Teala'dan layıkıyla korkmak istiyorsak, daha doğrusu Allah'a korkmaktan maksat Allah'a yaklaşmak istiyorsak, Rabbimizi daha iyi tanımak istiyorsak okumaya ve ilim sahibi olmaya mecburuz. Rabbul Alemin ayeti kerimede öyle buyuruyor. Allah'a derin saygının ve haşyetin ancak ilimle olacağını ifade ediyor ve buyuruyor, buyuruyor ki İnneme yahşallaha min ibadil ulema. Allah'a karşı ancak kulları içinde alim olanlar derin saygı duyarlar, haşyet duyarlar. İnnallaha azizun gafur. Şüphesiz ki Allah çok yücedir ve çok bağışlayıcıdır.
Ayrıca abiler Bakara suresinin otuz birinci ayetinde de bütün varlıkların isimlerini öğrettiği bildirilerek Hazreti Adem'e canlılar arasında insanın farklı bir yerinin olduğunu Cenab-ı Allah ifade ediyor. Ne buyuruyor o ayette? Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onlara, onları meleklere gösterdi. Eğer doğru söyleyenlerseniz haydi bana bunların isimlerini sayın dedi. Hiçbiri sayamadı. Ve ne dediler melekler? Melekler önce itiraz babından dediler ki ya Rabbi insanı niye yaratacaksın? Allahu Teala ben halife yaratacağım deyince. Ya Rabbi dedi, onlar öyle varlıklar ki biz onların ne olduğunu az çok duyduk. Onlar yeryüzünde fitne çıkaracak, fesat çıkaracak, kan dökecek insanlardır. Bakara suresi otuz birinci ayet. Bakın inşallah. Cenab-ı Allah dedi ki siz bilemezsiniz ancak ben bilebilirim. Sonra yani biz insandan daha iyiyiz. Niye? Öyle diyorlar çünkü. Ya Rabbi biz seni durmadan tesbih ederiz, sana durmadan hamd ederiz. O yüzden biz onlardan daha iyiyiz. Bizim gibi varlıklar varken onları kan dökecekler, bozgunculuk çıkaracaklar. Ne diye yaratacaksın ki? Bu sefer Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'a bu isimleri öğretince hadi siz madem onlardan daha üstünsünüz siz sayın bakalım dedi isimleri. Sayamadılar. Adem Aleyhisselam saydı. Onların ağzından çıkan söz şu oldu. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Ya Rabbi biz senin bildirdiğin dışında bir bilgiye sahip değiliz. Sen bize neyi bildirirsen biz ancak onu bilebiliriz. Onun dışında hiçbir şey bilemeyiz dediler. İşte bu da ilimle insanın diğer varlıklardan üstün olduğunun başka bir delilidir. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor Cenab-ı Allah Zümer suresi dokuzuncu ayette. Ve bilenlerin değeri, kıymeti de ahirette çok daha fazladır. Nasıl mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Kıyamet gününde dört sınıf insan cennetin kapısında bekleyecek. Ve cennete hangimiz daha önce gireceğiz diye birbirleriyle böyle tatlı bir münakaşaya girecekler. Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'ı bu kıyamet gününde olacak, Efendimiz bize haber veriyor. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın bize haber verdiği olaylar, bugün güneşi nasıl görüyorsak ve iman ediyorsak aynen öyle iman ediyoruz ki olacak. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah Cebrail'i hakem olarak indirecek. Başka bir hadiste bir meleği diyor rivayette. Cebrail Aleyhisselam onlardan birinci sınıfa soracak. Niye önce sen cennete girmelisin? Diyecek ki ben hac yaptım ve mebrur bir hac yaptım. Kabul edilmiş bir hac yaptım. Kabul edilmiş haccın karşılığı da ancak cennettir. O yüzden cennete önce benim girmem lazım. Bu sefer Cebrail Aleyhisselam ona soracak, diyecek ki kabul edilmiş haccın karşılığının cennet olduğunu sana kim söyledi? Nereden öğrendin? Diyecek ki alimlerden öğrendim. Alimler anlatıyorlardı, bizi teşvik ediyorlardı. Ben onlardan öğrendim. O zaman alimlerden önce nasıl cennete gireceksin? Haddini bil, kenarda bekle diyecek Cebrail Aleyhisselam. Sonra ikinci sınıf. O da diyecek ki ben de Allah yolunda kanımı döktüm, canımı verdim. İlahi kelimetullah Yani Allah'ın adı yücelsin diye cihat meydanında şehit oldum. Peki sen şehadetin sevabını kimden öğrendin? E alimler devamlı hadisleri, ayetleri anlatıyorlardı. Onlardan öğrendim. O zaman alimlerden önce nasıl gireceksin cennete? Sen de kenarda bekle. Sen, ya ben de fakir fukaraya baktım. Malımı Allah yolunda yetimlere, öksüzlere, miskinlere harcadım. Cömertlik yaptım. Cömert davrandım. Peki sen bunun sevabını kimden öğrendin? Alimlerden. O zaman sen de kenarda bekle. Ve peygamberlerden sonra önce alimler cennet için çağrılacaklar. Peygamberlerden sonra girin cennete denilecek ama ve lakin alimler de diyecekler ki ya Rabbi, normalde bakın ilmin üstünlüğünü söylüyorum. Bugün insan bildiğinin alimidir. Yani her şeyi A'dan Z'ye bilmek şart değil. Neyle amel edeceksek onu bileceğiz. Ve neyi biliyorsak onun alimiyiz. Ve sonunda alimler de diyecekler ki ya Rabbi biz senin meleğini gördük. Cebrail aleyhisselam herkese haddini bildirdi. Biz de haddimizi biliyoruz. Evet, sen bize bu lütufta bulundun ama bizim bu ilmi okumamıza vesile olan insanlar olmasaydı, yani bize bu yerleri yapanlar, ilmi öğreneceğimiz yerleri yapanlar, bize bakanlar, iaşemizi karşılayanlar vesaire vesaire. Biz sekiz yıl okuduk, tek bir kuruş vermedik. sekiz yıl boyunca bize baktılar. Bu insanlar olmasaydı biz bu ilmi tahsil edemezdik. Biz istiyoruz ki malını ilim yolunda harcayan cömertler bizden önce cennete girsin. Ve Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine buyuruyor ki cennetin kapısını cömertler açacak. Ama hangi cömertler? Her türlü cömertlik Allah katında çok kıymetlidir. Ama ve lakin en kıymetlisi malını ilim yolunda harcayanlardır.